Evet. Özür dilerim. Vandal al yarram yazmış. Özür dilerim kardeşim, telefon kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Ne olur affedin. Herkes ne küfür ediyor, ban yemiyor. Ben yeneyim bu seferlik affedin. Affetmiyorum abi yani. Niye affedeyim ki? Vandal yarram yazmışsın yani. Niye affedeyim ki ben seni? Şu Sufi Ses vardı ya. Dur bir dakika. Önce ona bakalım. Donate atmıştı iki kere. User. Sufi. Dur. Sufi Zes. İki kere donate attı. Orospu kaka pop çiş. Bunu yazdığım için banlandım demişti. Harbiden o yüzden banlamış adam ya. Kardeşi yazmış bu arada. Kardeşi orospu kakayı biliyormuş. Kes yarram. Ben ne dedim de banlandım. Dün daha burada sohbet ediyorduk. Sohbette çocuğun biri ağlama falan yazmıştı Lego'ya. Ben de kes yarram dedim çocuğa. Ben ban yemişim. İnanalım mı bu hikayeye arkadaşlar? Belki...
Canı gönülden. Canı gönülden.
He? İkinci mesajı kes yarram.
Canı gönülden inan kanka.
Ama beni savunmak istemiş yani. Ben ikna oldum. Doğru olabilir yani abi. Niye olmasın ki? <laughs> Ya. <laughs> Kesin doğrudur ya. Ya sikeceğim bir daha maç bulunca aç şu yayını. Sana küfür etmedim ki, sadece beklemekten sıkılmıştım. Ya sikeceğim. Bir daha maç bulunca aç yayını. Yani evet, küfür bana değil. Küfür bana değil. Bir daha maç bulunca aç şu yayını. Şu tavrı açılmaz bence bu tavra ya. Yani bana etmesen bile chatte küfür etmen gerekmiyor ki abi. Niye maç bulunca açayım? Açarım, muhabbet ederim abi yani istersem. Korkmaz 7 abone olmuş aramıza, hoş geldin. GG maç çöp seni. Şakadan da anlamıyorsun ki, üzdü. Oğlum bunun ne? Ya böyle bir şaka var mı ya? Ya belki böyle bir şaka var mı? GG maç çöp seni. Yani bu şaka mı yani?
<laughs> What a funny joke man.
Bu komik mi? Bunu yazınca yani bak bunun hakkında mesajlar geliyor diyor ya size. Abi sana çöp yazdım banlandım. Sana mal yazdım banlandım. Hani işte samimi mesaj da mı atamayacağız lan? Bunun neyi <laughs> samimiyet amına koyayım yani? Bu hakaret oğlum mu yani? Gerek yok. Kıvırcık kafana sikeyim, adama laf yapma. Ayıp ama bu nedir ya? Ya Lego bu kadar kolsuzsun bari taşıyan adama laf yapıyorsun, tipini siktiğim. Ayıp ama. Harbiden harbiden ayıp Akif. <laughs> Harbiden ayıp bu arada.
Oç Nisay. Sakın açma, hileciye küfür ettim çünkü. Yani açmayacağım. Hileciye küfür etmiş olman küfür, yani hileciye küfür ediyorken edebileceği anlamına gelmiyor kardeşim yani. Etme yani. Niye chat'i kirletiyorsun ki küfürle? TR'de 3'te geliyor ağlama. Farklı bir olay vardı. Orada ben ban yedim. Timeout bile olmadı. Özür dilerim. Kaldır ya, bir şey yazmamış adam. Y Y Amgonli. Son mesajımda adama zınk diye S koydu. 7 alnına. O yüzden bunu dedim. Lego'yu demedim. Aboneydim zaten. Abone bitti kalsın sevinirim. Y Y Amunogli.
Kanka çok ortada, bence bunu kaldırma.
Şimdi önceki mesajıma bakıyorum. Benim agam kil babası. Kanka böyle saçma soruya cevap verir. Adam haklı beyler. Abi haklısın, bazıları gerçekten çıldırtır. Selam canım. Baba kurtardı. Lego'nun yayına geldim. Şaka şaka Lego'ma feda olsun.
Adam aga senin taşşana kurban falan yazmış ama.
Emre abi. Oğlum bu düzgün adam ya. Öyle yazmıştır kanka.
Bence de.
Bu selam kıvırcım kolay gelsin falan yazmış. Hep iyi olumlu mesajlar yazmış.
Ha. Yemek yerken de diyormuş oğlum bunu sana.
Aynen adamın alnına vurdum diye ye ye amın oğlu yazmış kanka, bir şey olmaz ondan. <laughs> Adam sana yazmış bak. <laughs>
<laughs>
Açayım mı kanka ya? Kötü bir şey yazmamış.
He, aç da sana ağır gireyim burada.
<laughs> Aynen ya, CS bozuk. Logiç'e troll yaptım başka bir yayında ama buradan da banladı. Beni haksızlık adaletsizlik ve tamam profesyonel. <laughs> Ekrem'e bak amına koyayım, gelip banlamış diyorum ya. Ama ne yaptın acaba ya? Şimdi bak buraya bazdın ne ya? Yazdın diye banlamayacağım da Ekrem'e başka chatte ne dedin abi yani? Bunu öğrenmemiz lazım şimdi. Acaba hangi chatte dedin? Dur. Ekrem'in Twitch'i ne kanka?
Bilmem.
Logiçman CS. Tamam.
Salak kafasını vurdu.
Buradan da direkt ban yemiş. Chat'e bir şey yazmadan yemiş abi. Ne yapalım chat?
Ne oluyor lan?
Ekrem'e kesin bak kötü bir şey yapmış ki adam yazı yazmadan kendi kanalından da banlamış. Benim kanaldan da banlamış. Ekrem kardeşime saygı duyuyorum. Kesin küfür müfür etti. Durduk yere. Aa, banı kaldır mı dedim ben? Banı mı kaldırdım ben? Bir dakika. Allah kahretsin. Banladım. <laughs> Evet. Adam bana özelden sövdü, ben de onu sövdüm. SS alıp moda atmış, mod da ban atmış. Çok saçma, adam özelden normal bir şey yazıyorum, sövmeye başladı. Ben de sinirlendim, sövdüm. Oha oğlum, olaylara bak. Artık özelden sövmeleri. Artistik taslıyor. Sikik Batu'nun amık, senin de amık. Kuduroç tel novel anneni. Oğlum olay şeye gitmiş amına koyayım. Twitch bu kadar şey bir camia mı lan? Telefon ver <laughs> falan filan. Ama Batu'ya sövmüşsün ki kardeşim burada.
Adam telefon falan ver diyor oğlum. <laughs>
Oğlum modlar nasıl çalışıyor görüyor musun bak. Özelden yazışmaları bile banlatıyorlar abi, görüyor musun modlara bak. Kardeşim tehdit var amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Tehdit var amına koyayım. Nasıl kaldırayım ben bunu? Batu'ya da sövmüşsün üstüne. Lego Flight yayında seni biliyorum diye sordum. Yakından takip ediyorum dedi. <laughs> Kötüsün. Pardon modlar bir de olmaz. Acaba hangi kafayla yazdım ben de bilmiyorum. Özür dilerim, Lego'dan da özür dilerim. Lego'yu çok seviyorum. Onun sayesinde Raze'e başladım. Şu an ulaşamayacağım liglerdeyim. Ondan öğrendim Raze'i. Pardon modlar bir de olmaz. Bunu kaldırıyorum lan. Bir daha kötüsün yazma ama. Ayıp amına koyayım. Lego yayın açmaz da gelmez miyim? Ben bir şey yapmadım ki neden banladın? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Keşke açmasaydım. <laughs> Keşke açmasaydım sesi. Bir daha sesleri <laughs> ikinci monitörde açacağım. Ben sizden çok özür diliyorum buradan. Ne oldu lan, ne dedim? AQ takipten çıkarım kaldırmazsan abonelikten de. Ne olur takip et ya. <laughs> Yani şu yazından sonra ne olur takip et beni ya. Lego karın ne zaman yatakta halledeceksin? Şaka yaptım. Sadece bu kadar büyüteceğini bilmiyordum. Özür dilerim. Pardon, bir daha yazmayacağım. Yine de özür dilerim. Çok pardon. Oğlum bu yazılır mı ya? Böyle bir şey yazılır mı ya? Seni gibi terbiyesiz. Samet Özdamar abone olmuş. Aramıza hoş geldin kardeşim. Beni banlasanıza. Ya öyle ban değil, beni banlasanız derken community baskısı anlamında. Volo'da hı. Oğlum bak. Ya gelip böyle şeyler yazıyorsun. Sonra banlanınca boşa çeviriyorsun abicim yani. Lego çok sempatiksin. Ağzını yüzünü sikesim geliyor kalp. Bir daha olmaz. <laughs>
Bir daha olmaz.
Kaldırayım abi. Bir daha yap, bir daha ağzımı yüzümü sikmeyecekmiş. Kalkar belki. Ne diyorsun Berke?
Kanka bence de kaldır ya.
Bir daha olmaz. Adam özür diliyor kanka.
<laughs> Aynen.
Tamam. Sonuçta özrünü diledi yani.
Takibe takip. 261 takipçim var. İnşallah 300 olur. Aga beni de kaldır. Ya üf, gereksiz şeyler yazıyorsunuz böyle yani. Ağlama Lego. Neden ban yediğimi bilmek istiyorum. Yüksek ihtimal ağlamadan Lego yazdım diye yedim. Kusura bakma, o an ölüp bayağı tepki vermiştin. Ondan yazdım. Ciddi değil taşağına. Ya böyle şeyler ban sebebi. Bunu bilin. Çünkü sinir olmuşum. Ağlıyorum. Adam gidiyor ağlama yazıyor amına koyayım. Yani ağlıyorum yani. Niye ağlama yazıyorsun ki yani? Ağlıyorum zaten abi. Ha dur. Kaldırıyorum da yazma bir daha yani. Abi eski maçında vuramamışsın. Herkes yazarken ben de dalgasına kör kolsuz Lego yazmışım. Hakaret olarak alma lütfen abim, seviliyorsun. Kolsuz, kör, kör. Bunu kaldırmam mesela. Yani arka arkaya. Bak 0.57'de yazmışsın. Kör Lego dersen ban yer miyim? 1.05 kör Lego yazmışım. Ban yememişim. 1.09 kolsuz Lego iyi. Yani şansını zorlamışsın abi. 3 tane şans vermişler sana. Üçüncü 3 3 yani değerlendirememişim bu şansı kardeşim. Bir kere yazsan tamam diyeceğim. Neyi kaldırayım oğlum? Adam açsam yine chat onları yazacak demek ki. Sürekli çöp kolsuz yazacak. Ghost al, kedi malın teki. Abi öncelikle kusura bakma. Kes olayın hani chat pegalık yapmıştı. Büyük ihtimalle açmaz. Oğlum bir kere olayla ban yemenle ne alakası varmış? Yani kediye sövdükten sonra ban yemişsin. <laughs> Kedi muhabbeti olmuştu da ondan sonra gelip onu yazmış. Niye başka? Benim chatimde niye başka yayıncılara küfür ediyor? Etme kardeşim. Saygılı bir chat olsun burası. Gerek yok. Adam beni kışkırttı. Ben de özelden küfür ettim. Özelden küfür ban sebebi değil. Yalamadığım için mi banlandım? Tam olarak ne? Lollipop'um delipop'um mu kardeşim? Siktirtme onu. Siktir git diyorlar.
Ne oluyor lan?
He. Ne yapalım abi? Özelden yazışmışlar. Sonuçta bizle alakası yok olayın. Çok da bir tehdit dönmemiş yani.
Lan?
Tehdit dönmemiş abi yani. Değil mi? Ahlak polisi değiliz. Milletin dışarıda ne yaptığı bizi çok ilgilendirmiyor abi. Açılır bu. Sonuçta bizlik bir şey olmamış. Çilek bayağı iyi çalışıyor ne bu arada. Çileğe bak abi. Özelden yazışmaları banlıyor ya. Özür dilerim. Bakalım affedilecek bir şey mi yapmışım merak ediyoruz kardeşim. Lego maldır, aksini iddia eden daha da maldır. Affedilecek bir şey yapmamışsın kardeşim. Yani hemen bakalım.
Özür dilerim yazıyor.
<laughs> Hataydı, kul olmaz. Yapmayacağım bir şeydi. Desteksinizdim. Hala öyleyim. Kaldırmazsanız da canınız sağ olsun. Vale kariyerinizde başarılar.
Rus ananı sikiyor. Oğlum bir şey yapmamış ki adam. Bizim botu yokmuş.
Aa başka chatlerde gidip yaptıysa yabancı chat'e.
He. Başka chatte yapmış.
Ah be kardeşim, ah be kardeşim.
Ne yapalım şimdi abi? Acaba kimi sikiyordu?
<laughs>
Scream'in chatte mi yapmış? Açılmaz abi. Yok yok tamam. Bizim chatten gidip başka chatlere şey yapmış. Reddettim bunu, reddettim. Beni banlamazsınız modlar siz... Lego abi seni çok seviyorum. Mesajı görmen için kendimi banlattım. Seni çok seviyorum. <laughs> Çok iyisin olacak. <laughs> Abi böyle bir kafa var mı ya? Bu neyin kafası ya? <laughs> Bugün banlatmış oğlum kendini adam bugün. Berke.
Kanka millet kafayı yemiş amına koyayım.
Yayında dedim ki ban kaldırma taleplerini okuyacağım dedim bugün maç sonu. Adam gidip modları söylemiş bunu bana yazabilsin, ulaştırabilsin diye.
<laughs> Millet kafayı yemiş amına koyayım ya.
Açmam bunu abi. Bu adamın psikolojik sorunları var amına koyayım.
Açma zaten amına koyayım.
Modlara sövmüş. Mal. Öylesin şey. <laughs> Bu çok iyiymiş abi bak, bu çok iyi. Bunu kaldır şekli.
<laughs>
<laughs>
Öylesin çünkü yazmış bak. <laughs> Salak kaldırdı amına koyayım niye?
Çok iyi abi. Lan reddettim oğlum. Mal.
Ha.
Fake attım. Kaldır dedim, fake attım.
Ne bileyim oğlum ben bilmiyorum orayı.
Tın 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 tın.
Girl, don't you stop till you get enough. Oh, honey, honey pie.